Merhaba değerli izleyiciler. Son iki aydır bana üç yüz T L, üç yüz T L iki tane fatura elektrik idaresinden geldi. Ve bu bana çok yüksek geldi. Biliyorum ki birçoğunuz da bundan muzdaripsiniz. Ona istinaden de dedim bu videoyu bir yapayım. Birlikte bir fikir alışverişi edelim ve belki sesimizle birilerine duyurma şansımız olur. Şimdi bana normal şartlarda evimde e, herhangi yani ben bir bar veya pavyon işletmiyorum arkadaşlar. Burası normal bir daire. Sizin evinizde ne mevcutsa benim evimde de o var. Ben de sizler kadar anca bir elektrik yakıyorum. Dolayısıyla normal şartlarda iki ay öncesine kadar yüz yetmiş yüz seksen T L civarında gelen faturam artık iki aydır, son iki aydır üç yüz üç yüz gelmeye başladı. Ve dedim ki ben buna bir itiraz edeyim. İtiraz etmek için elektrik idaresini aradığımda ise bana dediler ki tamam itiraz edebilirsin, problem yok. Fakat eğer itirazında haksız çıkarsan biz senden gelip denetim yaptığımız için yirmi yedi lira seksen kuruş bir dahaki faturada daha fazla para alacağız. Yani işte denetim bedeliymiş. Haklı çıkarsam almıyorlar, haksız çıkarsam yirmi yedi T L seksen kuruş daha fazla para alacaklar. Diyeceksiniz ki şimdi evet, yani geliyorlar işte zahmet buyuruyorlar. Çok büyük bir masraf ediyor. Ticari taksiyle geliyor çünkü. Ve e, onu tekrar test ediyor. O yüzden de bunun karşılığında benden bedel alıyor. Tabii ki alacak diyeceksiniz ki böyle bir şey de söz konusu olmaması gerekiyor. Ama hadi o kısmına hak verelim. Fakat ben şimdi benim faturamın doğru gelip gelmediğini, acaba yüksek yazıp yazmadıklarını nasıl bilebilirim? Bunu anlayabilmem için de ne yapmam gerekiyor? Saatimi incelemem gerekiyor. Ama biliyorsunuz ki önceden belirlenmiş olan bir yasa ile birlikte artık eski sayaçlarımız yok. Bunları da kullanamıyoruz. Herkes akıllı sayaç kullanıyor. Bu akıllı sayaçlar da biraz fazla akıllı arkadaşlar. Bakıyorsunuz sayaca, sabahı ayrı yazıyor, öğleyi ayrı yazıyor, ikindiyi ayrı yazıyor, akşamı ayrı yazıyor, yatsıyı ayrı yazıyor anasını satayım. Beş vakit namaz gibi anlatıyor bize bunu. Şimdi bu gelen elektrik idaresindeki tüketim bedelini ölçen arkadaş da bunun formülünü bildiği için bunu hesaplıyor ve bunun orta değerini bize fatura edip veriyor arkadaşlar. Lakin sizin bizim bunu anlayabilmemiz için bunun tezini yapmamız gerekiyor. Bunun okulunu okumamız gerekiyor ki bunu algılayabilelim. Arkadaşım beş vakit namaz gibi orada tek tek sıralanmış bunlar. Ben nereden anlayacağım, bunu nasıl hesaplayacağım da bileceğim ki benim faturam yüksek. E şimdi ben bunu bilmediğim için, hesaplayamadığım için de arkadaşım şimdi itiraz etmeye korkuyorum. Çünkü niçin? İtiraz edersem eğer ve haksız bulunursam yirmi yedi lira seksen kuruş önümüzdeki ayın faturasında daha fazla ödeyeceğim. Şimdi bu yıldırma politikası değil de nedir arkadaşım?
Bize bunu ya birileri açıklasın, biz bu sayacı nasıl anlayacağız diye. Yani bunun yöntemi nedir? Biz nereden bileceğiz tükettiğimizi diye biri bize bunu açıklasın. Biz de bunu ona göre hesap edip de itirazımızı yapalım veya yapmayalım. Ya da bu e, itiraz ettiğimiz bedelin bir şekilde iptal edilmesi gerekiyor. Ki zaten e, muhteşem elektrik idarelerimiz mümkün mertebe her yerden bizden para alıyor. Kat bir kat. Ki kayıp kaçak bedelini de yasakladılar artık, biliyorsunuz. Onu da bir şeyin içine kapsadılar. Şimdi güya almıyorlarmış gibi görünüyorlar. Fakat bir e, kısaltmalarla bizden zaten bu bedelleri de tahsil ediyorlar. Başka hırsızların almış olduğu elektriği de biz ödemek zorunda kalıyoruz. Tüm bunların dışında da elektrik idaresindeki tuhaflıklar şöyle devam ediyor. Mesela örneğin sayacınızı okuma bedeli var ve sayacınız okunduğu için sekiz T L seksen kuruş da para ödüyorsunuz her ay düzenli olarak. Benim evim dağ başında değil arkadaşım, bana özel gelmiyorsun. Bir e, sokağa giriyorsun, bir sokakta en kötü yüz tane sayaç okuyorsun. Hepsinden sekiz T L seksen kuruş aldığında sekiz yüz seksen T L para ediyor. Sen orada çalışan o görevliye ne kadar maaş veriyorsun? Asgari ücretle garibanın birini orada çalıştırıyorsun. E iki tane sokakta bunun parasını amorti ettikten sonra bu adam en kötü iki yüz tane sokak geziyor. Geriye kalan para kimin cebine gidiyor? Bu bir. İki, elektrik fonu diyor. Yani fonunu elektriğin geliştirilebilmesi için bu ücretleri de biz vatandaşlar ödemek zorundayız. Yani fona da belli bir para bizden kesiliyor. E, bunu niye kesiyor? Ne esnaden neymiş efendim açıklamalar şöyle şu yönde. Diyor ki işte elektriği geliştiriyoruz bilmem ne vesaire vesaire, işte geliştiriyorlar. Tamam, okey, geliştiriyorsun da kendi karın için geliştiriyorsun. Bana elektriği veriyorsun ama babanın hayrına vermiyorsun. E, her şeyi madem bizden tahsil ediyorsun, geliştiriyorsun. İşte gelen yöneticinin de parasını, şey gelen okuyucunun da parasını bize ödetiyorsun arkadaşım. O zaman elektrik bedava olsun. Elektriğin nesini ücret alıyorsun? Kabloları da biz çekeriz artık. Yani demek istediğim şu ki burada bizden fahiş fiyatlar alınıyor. Tamam, bunların hepsini yine alsınlar arkadaşım. Yine alsınlar da bari elektrik faturasının, yani elektrik K V değerleri, fiyatları biraz daha makul olsun ya. Biz de insanız. Burada vatandaş rıza alıyor asgari ücret. Sana ödeyecek iki yüz üç yüz T L elektrik faturası. Ne yapsın bu adam? Elektrik de mi yakmasın kardeşim? Ampul de mi yakmasın evinde? Televizyonda da mı açmasın? Bu nasıl bir sistemdir ya? üç yüz T L elektrik faturası, beş yüz T L doğalgaz faturası, yüz T L e, su faturası derken e, bunun telefonuydu, internetiydi derken bu adamın zaten maaşı asgari ücret iki bin üç yüz T L. E, bu adam aldığı bütün asgari ücreti sana mı versin? Bu nasıl bir sistemdir ya? Bu elektrik faturasına biraz daha indirim, biraz değil hatta ciddi bir indirim bekliyoruz inşallah. İnşallah bu videomuzu da paylaşın. Belki bir, birkaç yetkilinin işte kulağına gider de belki birileri vicdana insafa gelir de bu elektrikte bir indirim sağlar. Çünkü bu böyle biz ödeyemez hale geldik ya. Yani vatandaş Rıza artık evinde elektriği e, kullanmayı bırakmış. Mum yakıyor, mum mum.
E, kışın da zaten doğalgaz, doğalgaz dendiydi. Biliyorsunuz ki doğalgazda da aynı sorunları yaşamıştık. E, doğalgaz e, ilk başlarda geldiğinde çok uygundu. Herkes bir şekilde doğalgaz çektirmeye gayret ediyordu. Ama şimdi kömür sobaları, odun sobaları kalktı. Millet doğalgaz daha ucuz diye bunu kullanır hesabı. Ama şimdi vatandaşımıza kışın battaniye ile kazakla evinde oturuyor. Hangi doğalgaz yakmak? Nerede doğalgaz yakmak kardeşim? Kim yakıyor artık doğalgazını? En kısık e, ayarlarda buz tutarak, peteğe yaslanarak, kazakla battaniyeyle oturuyor insanlar. Bunları kimse görmüyor mu? Yazık. Yazık arkadaş. Bu kadar da olmaz. Olmaz bu kadar. Lütfen sizlerin de yorumlarını videonun altına bekliyorum. Lütfen videoyu izlediyseniz videoyu beğenin, paylaşın ki sesimizi duyuralım arkadaşlar. Yani bu elektrik fiyatlarının düşmesini vatandaş olarak, insan olarak, insanca yaşayabilmek için talep ediyoruz arkadaşlar. Saygılar, sevgiler.
Bu hangi kanaldır bu? Işık T V. Işık T V olsun.
Haberleri tam tersini yapıyor.
O şekilde izliyoruz yani, bir şekilde öyle yani.
Daha doğru haberleri orada duyduğum için onun için orada diyorum.
Kayserili yalan söylüyor.
Okuma yazmamız yok.
Bazı gerçekleri yazdığı için
bir tarafa kaymıyor yani.
Hayatımız haber zaten.
Onlar daha gerçek doğru haber veriyor o yüzden.
Biraz daha mantıklı geliyor bana.
Doğruyu görecek kadar Allah'a şükür aklımız başımızda.
Vallahi ben yeni geldim. Hiçbir şeyden anlamıyorum.
Ben bilmem vallahi kızım.
Döndüğümde de hep yemek yiyorum.
Daha çok mantıklı olduğu için.
A Haber.
Neden haber?
Fatih Portakal.
Orayı izliyorum ki bakalım ne oluyor ne diye diye.
Taraflılığına tarafsızlığına bakmıyoruz artık.
Seviyorum. Bulmacası var, onu çözüyorum.
Ayırt etmek yok. Hepsini izliyorum.
Ben de pek haber izlemiyorum.
Hepsinden saat başı.
Pek kullanmıyorum.
Birazcık o daha yani muhalif.
Valla ben gazete okumuyorum. Yani
sizin gibi çekilen kanalların hepsini takip ediyoruz.